Uzak Şehir'in 41. bölümde Boran'ın peşinde olan Bulgarlar ortaya çıkacak. Onlar da Boran'ın hala yaşadığına dair ciddi şüpheler duymaya başlayacak. Boran'ın yalnızca cinayet yüzünden değil, yıllar boyunca karıştığı birçok yasa dışı iş yüzünden de saklandığı anlaşılacak. Boran'ın yaşadığının ortaya çıkması sadece onun değil, çevresindeki herkesin hayatını tehlikeye atacak. Bulgarlar Boran'a ulaşmak için en zayıf noktaya saldıracak. Deniz ve Alya'yı kaçırmaya çalışacaklar. Böylece Boran'ı ortaya çıkmaya zorlayacaklar. Diğer tarafta Nadim'in geçmişte kendi kardeşini öldürttüğü gerçeği de gündeme gelecek. Ecmel bu sırrı uzun zamandır biliyor ve Boran ortaya çıktığında onu korumak için bu gerçeği güçlü bir koz olarak kullanacak. Aynı zamanda Azem'in gerçek katilinin Nadim olduğunun ortaya çıkması, Baybars ve Alboralar arasındaki eski düşmanlığı yeniden alevlendirecek. Bu gerçek gün yüzüne çıktığında iki aile arasında yeni ve kanlı bir hesaplaşma başlayacak. Kısacası Boran'ın varlığının açığa çıkması yalnızca dengeleri değiştirmeyecek. Herkesin geleceğini sarsacak büyük bir savaşın başlangıcına dönüşecek. Uzak Şehir'in 41. bölümü hikayenin yönünü tamamen değiştirecek yeni bir dönemin kapılarını aralıyor. Boran ve Ecmel arasında yıllardır ihtimal bile verilmeyen o işbirliği artık resmen başlıyor. Baba ile oğlun yıllardır biriken kırgınlıkları belki bir anda silinmeyecek. Fakat aralarındaki buzların ağır ağır çözülmeye başladığını hissediyoruz. Çünkü artık saklanacak sır kalmadı. Kartlar açıkta, gerçekler ortaya dökülmüş durumda. Boran da, Ecmel de birbirlerinden hiçbir şeyi saklamanın anlamı olmadığını biliyor. Her şeye rağmen aralarındaki büyük yaralar hala taze. Ama tüm kırgınlıklarına rağmen Boran Ecmel'e zarar veremeyecek. Aynı şekilde Ecmel de ne olursa olsun Boran'ı korumak zorunda kalacak. Üstelik önceden sürekli karşı karşıya gelen Cihan ve Ecmel bile bu kez aynı cephede birleşiyor. Çünkü artık onları aynı noktaya getiren tek bir gerçek var. Boran'ı korumak. Demir'e karşı yıllardır büyüyen bir kan davası yeniden alevleniyor. Boran bu yüzden gençliğini yurt dışında saklanarak, kimlik değiştirerek, sürekli kaçarak geçirmek zorunda kaldı. Dizinin ilk bölümlerinde Deniz'in Cihan'ı kaçırıp öldürmek istemesi bile bu düşmanlığın ne kadar köklü ve kanlı olduğunu gözler önüne sermişti. İşte bu yüzden Boran'ın Demir'den korunması artık sadece önemli değil, Hayati bir zorunluluk. Fakat Boran'ın peşini bırakan tek tehlike Demir değil. Kendi geçmişi de üzerine çökmeye devam ediyor. Yıllar önce işlediği cinayet, sahte kimlikle yaşaması. Polis onu görse tutuklayacak, Demir görse tereddüt etmeden vuracak. Boran kendini çıkışsız bir köşeye sıkışmış buluyor. Saklanmak artık bir çözüm değil. Kaçmak ise ona huzur vermeyen ama mecbur kaldığı tek seçenek. Bu kez yalnız kaçmak istemiyor. Ailesini de alıp her şeyi ardında bırakmayı düşünüyor. Ama bu kaçış fikri Boran'ın içindeki tüm kırgınlıkları yeniden uyandıracak. Alya ile Cihan arasındaki aşk hala onu derinden yaralıyor. Onların yaptıklarını ihanet olarak görüyor ve bu yüzden gelecek bölümde tepkisi çok daha büyük, çok daha sert olacak. Ecmel ise Boran'a giderek daha yakın duruyor ve ona yeni teklifler sunuyor. Seni koruyabilirim. Özgürlüğünü geri alacağız. Bu sözlerle hem oğlunun güvenini kazanmak hem de onu kendi yanına çekmek istiyor. Ecmel, yıllardır Şahin'de bulamadığı cesareti ve karanlığı Boran'da görmeye başlıyor. Boran, tıpkı Ecmel gibi ihanete uğramış ve kalbi aynı yerden kırılmış biri. Sevdiği kadını kaybetmek, kardeşi tarafından yenilgiye uğradığını düşünmek. Bu ortak acı onları aynı noktada buluşturuyor. Ecmel'in bir anda Boran'a bu kadar önem vermesi Fidan'ın kıskançlıklarını tetikleyecek. Şahin ise iyice geri plana itiliyor. Ecmel'in gözünde artık ailenin geleceği Boran'da. Fidan, Sadakat'in çocuğuna gösterilen bu ilginin kendi ailesini gölgede bırakmasından rahatsızlık duyacak. Zaten yıllardır Ecmel'in Sadakat'e karşı duygularının intikamla karışmış bir sevgi olduğu belliydi. Artık bu duygular çok daha görünür hale geliyor. Ecmel hem Boran'dan bir şans istiyor hem de Sadakat'ten en azından düşmanlığın sona ermesini diliyor. Boran ise istemese bile Ecmel'in yanında durmak zorunda kalacak. Çünkü konakta kaldıkça kendini daha fazla ihanete uğramış biri gibi hissediyor. Sadakat oğlunu yavaş yavaş Ecmel'e kaptırıyor ve bu durum Boran'ı babasına daha da yakınlaştırıyor. Ecmel'in planlarına doğru sürükleniyor ve Ecmel Boran'ın kulağına fısıldamaya başlıyor. Bu topraklar senin hakkın, senin olmalı. Bu sözler Boran'ın içinde uyuyan hırsı yeniden uyandırıyor. Ecmel'in söylediklerini haklı bulmaya başlıyor. Böylece iki kardeş arasındaki büyük savaşın ilk kıvılcımları atılıyor. Onlar artık sadece kardeş değil, aynı zamanda rakip Dok Cihan abisine kıyamayacak.
Ama Boran artık Cihan'a kıyabilecek. Bu bölümde Alya ve Cihan gelecek bölümde de birbirlerinden uzak durmayacaklar. Boran'ın varlığına alıştıkça duygularını daha da özgür yaşayacaklar. Boran'ın vereceği tepki oldukça sert olacak. İntikamını onların canını acıtacak bir yerden almak isteyecek. Deniz'den. Deniz hem geçmişini hem de gelecek planlarını sorgulamaya başlayacak. "Annemle tekrar mı evleneceksiniz?" sorusu zihninde dönüp duracak. Boran bu fırsatı kaçırmayacak ve oğlunun zihnini karıştırmaya çalışacak. "Sen benim oğlumsun, başkasının değil. Biz bir zamanlar çok mutluyduk." Eski anılarını kullanarak Deniz'i kendine çekmeye çalışacak. Ama Deniz'in Cihan'dan kopması kolay olmayacak. Çünkü Cihan'ın ona hep koşulsuz, saf ve gerçek bir sevgi verdi. Küçük Deniz bir anda bu sevgiyi silip atamayacak. Kalbi iki baba arasında sıkışacak. Boran'ın dönüşüyle birlikte Ecmel artık yavaş yavaş yumuşamaya başlayacak. Kızının Demir'den ayrılmasını da kabullenmeye doğru ilerleyecek. Çünkü Demir, Ecmel için de büyük bir tehdit haline gelecek. O artık hem ailesi hem de Boran için dikkatle uzak tutulması gereken biri olacak. Ecmel'in önceliği her koşulda oğlu Boran'ı korumak olacak. Bebeğin aslında Kaya'dan olduğu gerçeği çok yakında herkes tarafından öğrenilecek. Fakat bu haber Kaya'ya çok geç ulaşacak. İpek'e çoktan evlilik umudu vermiş olacak. Hatta düğün hazırlıkları neredeyse tamamlanmış olacak. Tam düğün gününde gerçek ortaya çıkacak. Ve ne yazık ki Kaya, İpek'i düğününde terk etmek zorunda kalacak. Bu aynı zamanda İpek'in dizideki hikayesinin de sonuna işaret edecek. Artık sahnede Kaya ve Zerrin'in kavuşmasını izleyeceğiz. Zerrin artık Albora konağına gelin olarak gelecek. Sadakat her ne kadar karşı çıkacak olsa da onu durduran bir gelişme yaşanacak. Bu yüzden Zerrin'e beklenen sertlikte davranılmayacak, konakta yerini bulacak. Ve sonunda Kaya ile Zerrin'i gerçekten mutlu göreceğiz. Yüzlerine vuran mutluluk bu ilişkinin doğru zamanla kavuştuğunu gösterecek. Bu nedenle böyle bir son ikisi için de en doğru başlangıç olacak. Ama elbette iş burada bitmeyecek. Demir, Zerrin'den kolay kolay vazgeçmeyecek. İlerleyen bölümlerde Demir'in onların mutluluğunu bozmak için bebeklerini kaçırma ihtimali oldukça yüksek. Çünkü Demir hem terk edilmenin öfkesiyle hem de kurduğu aile hayallerinin yıkılmasının acısıyla kontrolsüz bir ruh haline sürüklenecek.